Ne olurdu?
Çıktığı günden itibaren her zaman aktifliğini koruyabilmiş, sürekli güncellenerek asla eskimemiş bir oyun düşünün. Binlerce kişinin ekmek teknesi haline gelmiş, milyonlarca oyuncuda güzel hatıralar bırakmış bir oyun.
Bakalım.
Çocuğundan tutun yaşlısına kadar herkesin oynadığına, oynamasa bile denk geldiğine emin olduğum bir oyun. Bu oyun Minecraft. Bugüne kadar en çok satan oyun unvanını halen daha taşımayı sürdürüyor. Peki bu kadar büyük bir oyun hiç var olmamış olsaydı? Eğer
MC çıkmasa Ahmet Aga TTO davası olmazdı öncelikle. Büyük bir plus bu bence.
Minecraft hiç çıkmamış olsaydı ne olurdu? Minecraft 2011 yılında piyasaya girdi. Yıllar geçtikçe oyun dünyasında bir klasik haline geleceğini, yeni çıkacak oyunlara yön vereceğini bilmeden ilk sürümü yayınlandı. Ayrıca Minecraft oyunların firmalar
Ama Minecraft çıkmasaydı bu arada gerçekten oyun sektörü bayağı değişik olurdu ya. Bütün survival teması yok olurdu yani. Bayağı Technoblade ölmezdi mi? Usta. Minecraft'la ne alakası var amına koyayım?
tarafından değil de tek başına da yeterince iyi yapılabileceğini kanıtlayan nadir oyunlardan biriydi o dönem. Peki Notch bu oyunu nasıl geliştirdi? Bir anda aklına böyle bir oyun yapmak mı geldi? Tabii ki hayır. Bu sorunun cevabını öğrenebilmek için öncelikle Infiniminer adında başka bir oyuna bakmamız gerekiyor.
Kolye takacağım ben hemen.
Infiniminer, Zack adında bir yazılımcının kendini denemek ve potansiyellerini öğrenebilmek amacıyla yaptığı ücretsiz bir oyun. Oyunda madenciler, yani oyun oynayan kişiler bir dünyaya salınıyor. Daha sonra madenciler değerli madenleri topladıkça puan kazanıyor ve en çok puanı toplayan kişi birinci oluyor. Oyun aslında biraz Minecraft'a benziyor. Blok kazma ve kırma mekaniği var. Fakat bir zaman sonra oyuncular bu oyunu amacı dışında oynamaya başladılar. Rastgele yerleri patlatıp lavlardan kaçarak kendilerince bir eğlence yöntemi buldular. Sandbox tarzı oynuyorlardı yani anlayacağınız. Bunu gören oyunun yapımcısı Zack oyunun üstüne biraz daha gitmesi gerektiğini, daha da geliştirilmesi gerektiğini anladı fakat bunu yapmak için zamanı yoktu.
Bak.
Bu yüzden topluluğun oyunu geliştireceğini düşünerek oyunun kaynak kodlarını paylaştı. Bu kodların içerisinde her yeni oyunda oluşan dünyaların birbirine
Adam ağlamıştır lan. Bir saniye bir camı kapatacağım. Bonnie üşüme. Arkadaşlar çok ayıp yani. Gerçekten kedisi üşümesin diye cama giden bir adamın götünün hakkında konuşmak yakışıyor mu size yani? Yakışıyor mu hiç?
Birbirinden tamamen farklı olmasını sağlayan bir kod vardı.
Terbiyesizlik.
Bu kod Minecraft'ta bildiğimiz seedlerin ana kaynağıydı. Oyunun kaynak kodlarının paylaşıldığını gören Notch hemen işe koyuldu ve uzun uğraşlar sonucu Minecraft'ın ilk sürümünü ortaya çıkardı. Çimlerden ve kırık taşlardan oluşan Infiniminer klonu bir oyundu. Zamanla geliştirildi. Araya birkaç easter egg yerleştirildi ki bunlardan en popüleri Herobrine'dı. Aradan geçen uzun bir süre sonra Notch oyunu geliştirmekten sıkıldığını söyledi ve Minecraft'ı Microsoft'a 2,5 milyar dolara sattı. Şimdi gel gelelim videonun ana konusuna. Minecraft hiç çıkmamış olsaydı ne olurdu? Hiç şüphesiz ki Minecraft oyun dünyasına ister istemez bir yön verdi. Birçok oyun Minecraft'tan esinlendi. Sandbox türünün öncülerinden biri haline geldi. Bu demek oluyor ki Minecraft hiç çıkmasaydı oyun dünyasında çok büyük değişiklikler olurdu. İlk olarak Terraria bu kadar popüler olmazdı. Fortnite inşa mekaniğini hiç getirmezdi. Oyunlardaki Minecraft easter egg'leri olmazdı. Oyun dünyasının dışında içerik üreticileri için de önemli bir yeri vardı Minecraft'ın. Hatta Minecraft YouTuber'lar için o kadar önemliydi ki bir zamanlar Minecraft çekmeyen YouTube kanalları büyüyemiyordu.
Bu videoyu izleyemezdik Minecraft çıkmasın.
Belki Minecraft hiç çıkmamış olsaydı YouTube şu an olduğu konumda olmayabilirdi. Çünkü YouTube üzerinde en çok izlenen oyun videoları Minecraft videolarıydı. Eğer Minecraft hiç çıkmamış olsaydı ben bu videoyu yapıyor olmazdım. Doğal olarak siz de şu an bu videoyu izliyor olmazdınız. Sadece bu videoyu değil, diğer takip ettiğiniz bütün Minecraft kanallarını izlemiyor olurdunuz. Şu an YouTube kanalları çok büyük olan birçok kişiyi belki de hiç tanımıyor olurduk.
No.
Burak Oyunda, Enes Batur, Murat Abi YP, Oyun Portal, Lehman veya PewDiePie gibi birçok ismi belki de hiç duymamış olurduk.
Ölme. Karabaş.
Minecraft olmasaydı bu isimlerle belki bir market kasasında falan karşılaşabilirdik. Zihnimizde yer alan geçmişe dair güzel anılar hiç yaşanmamış olurdu.
Vay be.
Hunger Games'ler, Egg Wars'lar birer kelimeden ibaret kalırlardı. Minecraft sunucularında tanışıp gerçek arkadaş olanlar birbirleriyle hiç tanışmamış olurlardı. Kısaca Minecraft olmasaydı oyun dünyası şu an olduğu konumda olmayabilirdi.
Miki Muktefis diyor ki Terraria hatırlatma keneke aglarla 400 saat oynadık cıkkı cıktı suan bir daha Terraria görürsem kafayı yerim vallaha.
Ben hiç Terraria'yı oynamadım. O yüzden bilmiyorum.
Minecraft olmasaydı muhtemelen tanımayacağımız tonlarca YouTuber'ın olmaması sebebiyle belki de bu kadar güzel bir çocukluk geçiremeyecektik.
Merhaba
Ulan eskiler be. Eskiler be. Vallahi eskiler ne güzeldi be. Ulan ne izlerdik be eski YouTuber'lar be. Uah be. Ulan be eskiler be.
arkadaşlar, Hunger Games serimizin
Ulan be eskiler be. Öf be.
ilk bölümüne hoş geldiniz. Fakat bu Hunger Games'ten
Öf be. Eskiler be.
Pis creep. Hadi be.
Herkese oyun başlayacak.
Evet arkadaşlar, hepiniz hoş geldiniz. Yepyeni bir seriye başlıyoruz.
Ulan be.
Yanımda Garbarius'tan Cem, Rodişko'dan
Minecraft Texit'in değil, Minecraft Yogbox denen garip bir tane yani.
Ulan be eskiler be.
Merhaba arkadaşlar, bu hafta sizler için Steve'le birlikte Minecraft filmi çektik.
Ulan be Ankara'da.
Umarım beğenirsiniz. İyi seyirler.
Geçici Oda'dan herkese merhaba arkadaşlar. Ben Emrecan. Bugün sizlerle
Ya bu videodan aldığım en büyük mesaj Minecraft olmasa Minecraft YouTuber'ları olmazdı oldu biraz açıkçası. Ve bu yüzden keşke Minecraft olmasaydı diyorum.
Aman Allah'ım, ben ne kullandım böyle? Nasıl bir etkidir bu? Kendinize inanamayacaksınız.
Ama güzel videoydu. Güzel videoydu.
Şaşkına
Güzel videoydu bu arada.
Sözünü geri almalısın. YouTuber'lar olmasaydı keşke kısmında mı yoksa Minecraft olmasaydı keşke kısmında mı? 5 ayrı kişiden linç. <laughs> Bence o YouTuber'lar gene olurdu yani. Minecraft oynamazlardı. Başka bir oyun oynarlardı.